Sağlık ve Sosyal Hizmet kolunda görev yapan değerli çalışanlar, yirmi bir mücadele kuruluşunun bir araya geldiği SABİM platformunda yer alan kuruluşlara üye olarak bizlere olan güvenini tasdik eden kıymetli üyelerimiz, siz değerli halkımız ve hastalarımız. Ayrı yönlerimizi bir kenara bırakarak sağlık ve sosyal hizmet kolunda görev yapan tüm çalışanların ortak taleplerini, haklı mücadelemizi daha sesli duyurabilmek, birlikteliğimizi ortaya koyabilmek adına SABİM platformu çatısı altında bir araya geldik. Toplu sözleşme taleplerimizi belirleyerek platformun büyük çoğunluğunun katılımıyla bir iki Ağustos'ta tüm ülke genelinde iş bırakma kararı aldık. Tükeniyoruz, açlık sınırındayız, ölüyoruz, öldürülüyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Hocam ben sloganı bir kere vereceğim, peşimden geleceksin. Tamam. Beraber değil.
Tırnak makasıyla A V M'lere dahi girilemeyen bir zamanda silahla polikliniğe girip sağa sola ateş edebilen kişilerle iç içeyiz. Şiddetin gölgesinde hizmet üretmeye çalışırken her an bu silahtan çıkacak bir kurşunla, hatta başımıza indirilen bir oksijen tüpüyle gele-, gelecek bir bıçak darbesiyle ölebiliriz. Şiddeti engellemek için sadece kanunlar yeterli olmayacağını biliyoruz. Rant alanına dönüştürülen ve kışkırtılan sağlık talebi, saygının yok edilmesi, eksik istihdamla verilmeye çalışan hizmet, sanal kuyruklar, beş on dakika muayene süreleri şiddeti üreten bu sistemin kendisidir biliyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Çeşitli kalemler altında ödenen ve emekliye yansıtılmayan ek ödemelerle avutuluyoruz, kandırılıyoruz. Gerçek enflasyon karşısında bizlere sadece yüzde on beşi zam reva görülürken emekliliğimize yansımayan seyyanen zam ile eğitimli olmak ile cezalandırılıyor ve mezarda emekliliğe mahkum ediliyoruz. Alım gücümüz büyük bir hızla azalıyor, fazla, fazla çalışma ücretimiz iş hukukuna göre normal mesainin iki katı olması gerekirken yarısından azalıyoruz. Çocuklarımız sağlıklı beslenme koşullarını sağlayamıyoruz. Eğitim masraflarını, kiramızı bile ödemekte zorlanıyoruz. Masada değil, sahada kazanacağız.
Masada değil, sahada kazanacağız. Masada değil, sahada kazanacağız.
Uluslararası aile hekimliği uygulamaları ile ilgisi olmayan düzenlemeler, yetersiz aile sağlığı merkezi diğer ödemeleri, yetersiz aile hekimi ve aile sağlığı çalışanı sorunu çözülmüyor. Düşük tavan katsayısı ve destek ödemesi ile aile sağlığı çalışanları yok sayılıyor. Ve birçok angarya iş yükü ile seksen beş milyonun vatandaşın koruyucu sağlık hizmeti ihmal ediliyor. iki bin on yılından bu yana sayısız başarı elde etmiş aile hekimliği uygulaması liyakatsiz eller sebebiyle geriye gitmeye devam ediyor. beş bin iki yüz elli sekiz sayılı Aile Hekimliği Kanunu düzenlenmek yerine altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre ceza verilerek anayasal haklar görmezden geliniyor. Liyakatsizlik ve art niyet yönetimdeki etki alanını giderek artırıyor. Sağlık sistemindeki kargaşa ve huzursuzluk nedeniyle hekimlerimiz, hemşirelerimiz, ebelerimiz, teknikerlerimiz, teknisyenlerimiz, genel idari, teknik ve yardımcı hizmetler sınıflarındaki çalışanlar gibi sağlık ekibinin hiçbir üyesi artık nefes alamıyor. Nefes alamıyorum, İmdat demeyen kimse kaldı mı aramızda?
Hayır. Hayır.
Emek bizim, hak bizim.
Emek bizim, hak bizim. Emek bizim, hak bizim.
Daha ne kadar dibe vurabiliriz? Artık göğsümüzü gere gere hekimim, hemşireyim, ebeyim, sağlık çalışanım demeyi geçtik. Çalışanlar artık memurum demekten utanır hale geldik. Ayrıca Sarı-Sen'in toplu sözleşme teklifinde ileri sürdüğü dayanışma aidatını kabul etmiyoruz. Sendikal ikramiyenin barajlara bağlanmasını kabul etmiyoruz. Yetkili sendika tarafından kullanılan ve ayrımcılığa yol açan tabip dışı ifadesini kabul etmiyoruz. Ne yapacağız? Kafamızı öne eğip boş ver, böyle gelmiş, böyle gider, başımı derde sokmayayım mı diyeceğiz? Yoksa bize yapılan zulme sesimizi çıkarıp tepkimizi mi göstereceğiz? Tabii ki demokratik tepkimizi meşru zeminde göstererek hep beraber tek bir ağızdan artık yeter, hakkımızı verin diyeceğiz. Biliyoruz ki sağlık en temel haktır. Sağlık hizmetleri bir ekip işidir ve bir bütündür.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Ülkemizde oluşacak ideal sağlık sisteminin en büyük destekçisi olan bizler, hastalarımızın nitelikli tedavi olma, bakım alma ve iyileşme hakkını savunduğumuzun bilinmesini arzu ediyoruz. Pandemide, depremlerde ve her türlü zorlu şartlarda halkımıza ve hastalarımıza verdiğimiz fedakarca hizmetin unutulmamasını bekliyoruz. Nitelikli sağlık hizmeti veri, nitelikli sağlık hizmeti için verilecek bu mücadelede sadece kendimiz için değil, hastalarımız için de mücadele ettiğimizin bilinciyle tüm halkımızı yanımızda olmaya davet ediyoruz. Bu sebeplerle hakkımız, halkımız ve hastalarımız için, ideal sağlık sistemi için bugün ve yarın, dün ve bugün acil işlemler dışında sağlık hizmetini durduruyoruz, iş bırakıyoruz saygılarımızla.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Devam edelim bence.
Tabii tabii dünkü gibi devam edelim ya. Dünkü gibi devam edelim.
Devletin memuru yoksul olamaz.
Devletin memuru yoksul olamaz. Devletin memuru yoksul olamaz. Devletin memuru yoksul olamaz.
Tek kalem.
Çok kalem değil, tek kalem maaş. Çok kalem değil, tek kalem maaş. Çok kalem değil, tek kalem maaş. Çok kalem değil, tek kalem maaş.